Avusturya'dan selam arkadaşlar.
Tanrım kötü
Kullarını sen affetsen
ben affetmem. Bütün zalim olanları
Evet. Avusturya Almanya'ya geçiş yapacağız. 10 dakikalık bir yolumuz var. Şu araba da benim arkadaşlar. Bir de garajda Volkswagen'im var. E60'la biraz tur atacağız eşimle beraber.
Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Bebeğim çok yoruldu ya. İki seferdir Türkiye'ye götürüyorum bunu. Bugün hava biraz yağmurlu arkadaşlar. İşte virüsten dolayı bizi Almanya'ya sokacaklar mı sokmayacaklar mı onu da bilmiyoruz. Bir kargom var, onu alacağım. Yorgun baba yorgun. Garajımız açılıyor. Araba çıkacak herhalde. Sen affetsen ben affetmem.
Sen sevmeyenleri sen affetsen
Ben affetmem.
Ümidini kıranları, bu dünyayı yakanları.
Aracımız M paket arkadaşlar. 2008 model manuel. Bu nadir araçtır. Bunlar da genelde çoğunda otomatik olur. Ben manuel sevdiğim için. Arabam orijinal 197 PC. Türkiye'de Ankara'da Optimum yaptırdım. Yani yazılım yaptırdım. Şu an 250 PS. Yani 250 beygir oluyor. Sağ olsun akrabalar çok yardımcı oldu. Çok uygun fiyata yaptırdım. Sağlıklı. Gelirken çok bastım.
Yakıt da fena değil. 2,5 depoyla gittim geldim. Yoruldu ama. Aracımız yoruldu. Buradan giderken 200 bindeydi. Şu an 209 bine yaklaştı. 9000 kilometre yapmışım. Araç 9000 olması lazım. Bakayım gene de. Aynen 209 bin arkadaşlar arabamız. Bergen ablam bitmiş. Sevginin bedeli. Bu da Volkswagen'imizin anahtarı. Volkswagen'e kışın biniyorum arkadaşlar. Kışın bu arabaya binmiyorum. Bu yazlık arabam benim. Volkswagen'e işe gidip gelmeye aldım. Araba piyasası ucuz olduğu için arkadaşlar bu araba da benim. Bu da A180 2013 model. Benzinli Renault motoru var. Bizim hatun da geliyor. Evet. Almanya yolculuğumuz başlasın. Yaklaşık 10 dakika.
Senle anladım.
Arabada sigara içmeyin arkadaşlar.
İnan aşk nedir bilmiyordum. Sen de tanıdım bu duyguyu.
Emniyet kemerimizi takıyoruz arkadaşlar. Burada mecbur. Yoksa yüksek meblağlarda cezalar geliyor. Bizim hatuna da BMW yakışıyor tabii.
Sense hala anlayamadın. Elimde duran fotoğrafın, baktım inan
Hem etrafı görmüş oluruz. Gezdireyim sizi biraz.
Bu şarkımı ben sana yazdım. Sense hala anlayamadın. Sevgi gibi kutsal kelimeler yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna. Sense hala anlayamadın.
Sevgi gibi kutsal kelime, yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna, sense hala anlayamadın. Elimde duran fotoğrafı, baktım inan tanıyamadım. Bu şarkıyı ben sana yazdım, sense hala anlayamadın.
Burası bulunduğum mühitin merkezi arkadaşlar. Burası Bregenz. Çok küçük bir yer. Şu an merkeze giriyoruz.
Küçük ama zengin.
Çok zengin mühit burası. Biz zengin değiliz tabii yani. Zengin mühit.
Devlet dairesi, belediye.
Burası devlet dairesi. Vatandaşlık buradan alınıyor arkadaşlar. Bana çok yakın işte, yürüme mesafesinde 5 dakika.
Hissetmeyi senle yaşa.
Müziğin sesi biraz fazla gelebilir, kısalım. Bergen ablamız çalıyor. Biz de sizi gezdiriyoruz arkadaşlar.
Maske var mı çantamda? Bir bakayım.
Maske? Geç geç geç.
Maske lazım. Sen çıkarttın mı?
Maske almayı unutmuşuz. Maske almamışız. Arkada var mıdır acaba ya?
Bilmiyorum.
Zannetmiyorum da.
İnan seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Sevgi gibi kutsal kelime, yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna, sense hala anlayamadın. Sevgi gibi kutsal kelime, Yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna. Sense hala anlayamadım. Şimdi beni anlıyor musun? Bu şarkımı dinliyor musun? İnan seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
İçerisi de çok ufak. Karşısı Bodensee arkadaşlar. Burası gölümüz bizim.
Şimdi beni anlıyor musun? Bu şarkımı dinliyor musun? İnan bana seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Seviyor musun? Seviyor musun? Seviyor musun? Seviyor musun?
Şimdi gölü de size göstereceğim de şimdi değil tabii. Restoranlar var. Kafeler, mafeler var. Alışveriş merkezi.
Kuyruk yok.
Evet, gene kalabalık. Kuyruk var. Hep Almanya'dan gelenler arkadaşlar. Plakalara bakarsanız Almanya yakın olduğu için. Evet, Bodensee. Şöyle göstereyim.
Gerçi tam net olmadı ama şimdi birazdan net olur. İleriden gösterir. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğini başkasında ararım. Benim için üzülme. Benim için üzülme. Evet, burası Bodensee arkadaşlar. Az ileride gümrük var. Gümrükten geçeceğiz. Buraları hep ağaçlık arkadaşlar. Hep ağaçlık. Biz Lindau tarafına gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şu evler de çok güzel yapıyorlar ya. Adını 40 yılda bir anarım, sen de kaybettiğini başkasında ararım. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım, sen de kaybettiğini başkasında ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme. Burası otel arkadaşlar. Önceden askere aitmiş, şimdi otel olmuş. Tren istasyonu var burada. Evet.
Her yerde inşaat var. Evet arkadaşlar, Almanya'ya girmek üzereyiz şu an. Çok az bir yolumuz kaldı.
Gurbette sahipsiz bir yolcu gibi gideni götürür, yollar affetmez. Gurbette
Arkadaşlar, Almanya ile Avusturya'yı ayıran köprü dedikleri burası arkadaşlar. Şu an Almanya'ya şu köprü ayırıyor ve girdik şu an. Almanya'ya girdik arkadaşlar. Bu köprü ayırıyor sadece. Gümrük de hemen şurası. Burası da gümrüğümüz arkadaşlar. Polis molis yok, iyi. İyi oldu. Şu 150 metre dedi. Şurası galiba.
Sağ mı sol mu?
Solda ya. Solda. Zum Bäckerei. Bura.
Bu loteridir.
Ha?
Bu loteridir, bu Bäckerei değil.
Ne Bäckerei dedi ya?
Ha, Konditorei Bäckerei.
He? Ora mı?
Yeni yapılmış.
Aa, şurası bak işte. Şura mı? Şu an Almanya'dayız arkadaşlar. Tamam. Sonra devam ederim tekrar.